Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Samsung Galaxy S7'ye reboot nasıl atılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle telefonu kapatın ve telefonunuzda Gmail hesabı olmadığına emin olun. Yoksa telefonu sıfırladığınız anda o Gmail hesabını yine sizlere soracak. Telefonu kapatıyoruz. Tamam. Arkadaşlar, telefonu kapattık. Telefon açma düğmesi ve ses açma düğmesi ve ortasındaki şu düğme. Üçünü aynı anda basıyoruz. Yine buna basıyoruz, buna basıyoruz ve buna. Üçünü aynı anda basalım. Basıp tutalım. Gördüğünüz gibi ekrana geldik. Arkadaşlar, şimdi diğer Samsung telefonlarda, yani S8 olsun, S9 olsun, S10 olsun vesaire. Onlarda nasıl oluyor? Yine ses açma düğmesi ve telefon açma düğmesi. İkisini aynı anda basıyoruz. Yine o ekran geliyor. Tamam arkadaşlar, yakınlaştıralım. Arkadaşlar, şimdi telefonu sıfırlamak için, Factory Reset yapmak için aşağı indiriyoruz. Tamam. Wipe Data Factory Reset. Burada yine kırmızı olan bir uyarı. Gmail hesabınız var mı diye. Benim için şu an yok diyelim. Basıyoruz buraya. Yine bak unuttum. Buradan aşağı yukarı yapıyoruz. Ses açma kapama düğmesini. Neyse, buradan da okeyliyoruz. Basalım, okeyledik. Yine bir uyarı. Evet mi hayır mı diye soruyor. Biz yes yapıyoruz buradan ve buraya basıyoruz. O an telefon zaten sıfırlanıyor. Arkadaşlar, bu aynı şey diğer telefonlarda da geçerli. Tamam. Şimdi buraya geldi ya. Buraya basıyorsunuz. O zaman oluyor. Telefonu diyelim ki sıfırlamadınız ya da sıfırlamak istemiyorsunuz. Bu ekrandan çıkmak istiyorsunuz. Yukarı basıyorsunuz No'ya. Ve en üstteki bu gördüğünüz bak, Reboot System Now. Ona basıyorsunuz yine. Telefonunuz demek ki ana ekrana şimdi geliyor sıfırlanmadan. Arkadaşlar, video bitti. Hoşçakalın.